Merhaba, ben Ece Vahapoğlu. Gün boyunca bileklerimize inen yükün farkındayız ve hepsiburada ile birlikte sizler için ödem atan el ve ayak bileklerini rahatlatan egzersizler hazırladık. Önce ellerle başlayacağız. Önemli olan kan dolaşımını arttırmak ve eklemleri esnetmek. Bunları lütfen mümkünse her gün tekrarlayın. Kollarımızı uzattık. Ellerimizi, parmaklarımızı iyice açtık ve kapattık. Sımsıkı yumruk yap. Tekrar aç. Yumruk yap. Aç. Devam. Bir sonraki hareketimizde avuç içleri yukarıda tuttuk. Sonra yavaşça çevirdik. Avuç içleri aşağıya. Çok ağır yapıyoruz. Acele etmeden bileklerden döndürüyoruz. Şimdi parmakları birbirine geçirdik ve bir yöne doğru çevirmeye başlıyoruz. Çevir. El bileklerini çevir. Hep aynı yöne önce. Şimdi ters yöne. Bir kolumuzu uzattık. Avuç içini şöyle indirdik. Diğeriyle geldik. Buradan kendimize doğru çektik. Ön kol ve bilek esniyor.
Diğer kola geçiyoruz. Önce kolumuzu uzattık ve diğer elle destek alarak esnettik. İkisi farklı olabilir. Sol ve sağ herkes de farklı hissettirebilir. Ve bıraktık. Şöyle bir sallayıp elleri rahatlatalım ve ayaklara geçiyoruz. Matımızda ayaklarımızı uzattık. Böyle bir e, elastik spor bandımız olursa da kullanacağız birazdan. Onu da göstereceğim. Şöyle dursun şimdilik. Rahat bir şekilde ellerimizi geriye aldık. Ayaklarımızı uzattık. Önce point dediğimiz, yani balerin gibi parmak ucuyla uzat. Sonra topuktan kendine doğru çek, flex. Point, parmak ucu, flex, çek. Devam. İyice hissede hissede. Hem çok güzel bacaklar da esniyor. Ama aslında ayağımıza, ayaklarımıza, bileklerimize inen yükü rahatlatıyoruz. Bunu hamileler de kolaylıkla yapabilir. Yapmalarını tavsiye ederim. Ben de yaptım hep gebelik döneminde. Şişler gidiyor bu şekilde. Evet, burada şimdi bantla da isterseniz destek alabilirsiniz. Ayağınızdan geçirdiniz, bandı tuttunuz. Öne doğru, sonra kendine doğru çek. Öne doğru bandı itiyorsun. Kendine doğru çek, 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 çek. Öne doğru çek. Öne doğru çek. Evet, bandımızı koyduk şöyle. Tekrar dinlenme pozisyonundayız. Aktif bir dinlenme oluyor. Ayak bileklerini bir yöne doğru çevir. Mesela şimdi sola doğru çeviriyoruz. Hep aynı yöne doğru çevir. Sonra aksi yöne çevireceğiz. Şimdi aksi yöne.
Evet, gün içerisinde ayak ve el bileklerimize inen yükü hafifletmek için eklemlerinizi mutlaka e, bu şekilde egzersizlerle e, bence rutin bir şekilde rahatlatmaya bakın. Hepsiburadayla bu faydalı spor serimiz devam edecek. Hoşça kalın.